Benim öğretmenim.
Merhaba Tunan, nasılsın, iyi misin?
İyi öğretmenim siz.
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat?
İyi öğretmenim. Çalışmakla bazen dışarı çıkıyor.
Geçen bir okuma etkinliği yapmıştık. Yeni bir okuma etkinliği yapacağız. Bu sefer farklı bir okuma etkinliği yapacağız. İki tane yine metin çıkardım ben. Biri senin, biri benim. Bu sefer öykü haritası yapacağız seninle. İlk ben yapacağım, sonra senin yapmanı isteyeceğim. Ben okurken burada hikayenin adı, kişiler, yer, zaman ve olayı dolduracağım okurken. Okuduktan sonra giriş, gelişme, sonuç, en sevdiğim bölüm ve çıkardığım dersi işleyeceğim. Ben bitirdikten sonra bunları senin yapmanı isteyeceğim. Tamam mı Tuna?
Tamam öğretmenim.
Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Yaşama Sevinci. Hikayenin adı Yaşama Sevinci'ymiş. Münevver teyze yakın komşumuzdu. Kişilerden biri Münevver teyzeymiş. Her gün o cıngıl mıngıl post, postacının yolunu gözler. Postacı köşeden görünce başlardı. Kişilerden biri de postacıymış. Burada bir zaman var. Zaman her gün. Her günmüş. Postacı evladım, bana mektup var mı? Postacı ağzının içinde yuvarladığı sözcüklerle yanıtlardı Münevver teyzeyi. Mımın. Anneme sordum bir gün. Postacı niye böyle yapıyor diye. Kişilerden biri de bu anlatıcının annesiymiş. Kimi kimsesi yok oğlum. Kimden gelecek ona mektup? Ne yapsın usanıyor her gün. Olay, burada bir olay var. Olay, Münevver teyzenin her gün postacıya soru sorması. Peki bu nerede geçiyor? Bu yer mahallede geçiyor.
Kendi kendime söz verdim. Okuma yazmayı bir öğreneyim. Ona ben yazacağım mektup. Okula başlayıp yazıyı sökünce de yazdım. Altı, kur, altı kuruş da bul parası verip yolladım mektubu. Münevver teyze yine pencerede. Ben kapıdayım. Kişilerden biri de anlatıcı. Bu hikayeyi bize anlatan kişilerden birisi. Münevver teyzenin haberi yok. Ama birlikte bekliyoruz postacıyı. Sonunda soka sokağın başında göründü postacı. Münevver teyze her zamanki gibi çınladı. Postacı oğlum! Postacı ilk kez homurdanmadı. Kendisi de inanamamıştı. Bel belki ama Münevver teyzeye mektup vardı. Var Münevver Hanım, dedi şaşkınlıkla. Münevver teyze bana seslendi. Koş Muzaffer, mektubumu oku. Ha, anlatıcının adı Muzaffer'miş. Muzaffer. Anlatıcının annesinin de Muzaffer'in annesi. Koştum Münevver teyzeye. Aldım kendi yazdığım mektubu okudum. Münevver Hanım, bahar geldi. Otlar yeşerdi. Papatyalar çıktı. Çiçekler açtı. Kediler miyavlıyor. Köpekler avlıyor. Kuşlar cıvıldıyor. Hepsinin sana selamı var. Bir daha okudum. Bir daha okudum. Sağ ol Muzaffer dedi. Çok mutluydu. Yıllar sonra öldüğünde koynundan bu mektubun çıktığını söyledi annem. O yaşta nasıl bir yaşama sevinci vermiştim bir insana hep şaşırırım. Muzaffer İzgün'ün yazdığı, Muzaffer İzgün'ün yazdığı bir hikaye. Şimdi hikayenin adı, kişiler, yer, zaman, olayı doldurduk. Girişte ne olmuş ona bakacağım. Girişte postacı, postacının hep yolunu gözlemiş Münevver teyze ve postacı hep sorular sormuş. Girişte Münevver teyzenin postacının yolunu gözlemesi ve postacıya sorular sorması. Hep aynı soruyu sorması.
Peki gelişmede ne olmuş? Burada Muzaffer okuma yazma öğrenip Münevver teyzeye hep mektup yazmak istemesi ve yazması. Gelişme Muzaffer'in Münevver teyzeye mektup yazması. Sonuçta ne olmuş? Münevver teyze çok mutlu olmuş ve ölene kadar o mektubu hep saklamış. Münevver teyzenin çok mutlu olması ve ölene kadar mektubu saklaması. Benim en sevdiğim bölüm Muzaffer'in Münevver teyzeye mektup yazması. Peki benim çıkardığım ders ise yaşlılarımızı yalnız bırakmamak ve onlarla ilgilenmek. Ben bitirdim Tunahan. Sıra sende. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Okurken bunları dolduracaksın. Hikayenin adı, kişiler, yer, zaman, olay. En son bittiğinde ise girişte ne olmuş? Gelişme, sonuç, en sevdiğim bölüm ve çıkardığım ders. Ben kalemimi sana veriyorum.
Evet.
Hazır olduğunda başla.
Hazırım. Yaşama sevinci. Hikayenin adı Yaşam Sevinci. Münevver teyze yakın komşumuzdu. Kişilerde Münevver teyze varmış. Her gün o cıngıl mıngıl penceresinden postacının yolunu gözler, postacı koşudan görünce de başlardı. Kişilerde de postacı varmış.
Postacı evladım, bana mektup var mı? Postacı ağzının içinde yuvarladığı sözcükleri yanıtlardı. Münevver teyze mım. Anneme sordum bir gün postacı niye böyle yapıyor diye. Anneme sordum diye anlatıcının annesiymiş.
Peki bir şey atladın. Zaman ne zaman?
Zaman mahalle.
Zaman mahalle mi?
Ha, sabah her gün.
Her gün. Bir şey atladın. Evet.
Şuraya geçip mi diyecektim. Kim kimse kimi kim kimi kimsesi yok ki oğlum. Kimden gelecek ona mektup? Ne yapsın postacı usanıyor her gün. Kendime söz verdim. Okuma yazmayı bir öğreneyim, onu da ona ben de yazacağım bir mektup. Okula başlayıp yazıyı sökünce ya, de yazdım. Altı kuruş da pul parası verdim. Yolladım mektubu. Münevver teyze yine pencereden, ben kapıdayım. Münevver teyze teyzenin haberi yok ama birlikte bekliyoruz. Postacı sonunda sokağın başına göründü. Postacı Münevver teyzeye her her zamanki gibi çınladı.
Tunan bekle. Burada bir olayla yeri atladın sanki.
Evet. Olay Münevver teyzeye mektup gelmemesi.
O muydu olayımız?
Olay.
Olay neydi? Burada ilk baştaki olay. Olay Münevver teyzenin, hani Münevver teyze ne yapıyordu?
Ben postacıya soru soruyordu.
Postacıyı
Postacıya soru sorması ve postacıya mumlanması.
postacıya soru sorması ve postacıyı beklemesi değil mi Münevver teyzenin?
Evet.
Postacıyı her zamanki bekliyor ve sorular soruyor.
Sorması ama postacı cevap, cevap vermeden gitmesi.
Cevap veriyor mu? Hmm.
Ama cevap vermiyor gibi oluyor.
Cevap vermiyor gibi oldu değil mi? Okurken nereye atladı?
Yer, mahalle.
Geri atladı. Mahalle.
Postacı ilk kez homurdanmadı. Kendisi de inanmamıştı. Belki ama Münevver teyzeye mektup vardı. Vay Münevver teyze hanım dedi şaşkınlıkla. Münevver teyze bana seslendi. Koş Muzaffer, mektubu oku. Koş Muzaffer. Galiba anlatıcı Muzaffer'miş.
Koştum Münevver teyzeye. Aldım kendi yazdığım mektubu okudum. Münevver Hanım bahar geldi. Otlar yeşerdi, yeşerdi. Papatyalar çıktı, çiçekler açtı. Kediler miyavlıyor, köpekler havlıyor, kuşlar cıvıldıyor. Her sana selamı var. Bir daha, bir daha okudum. Sağ ol Muzaffer dedi. Çok mutluydu. Yıllar sonra öldüğünün koynundan bu mektubu çıktığını çıktığını söyledi annem. O yaşta nasıl bir yaşama sevinci vermiştim bir insana. Hep şaşırırım. Muzaffer Özgür. Ee, şimdi giriş, girişte ne olmuş mu olacak?
Evet, girişte, giriş, gelişme, sonucu yazacaksın. Girişte ne olmuş?
Girişte e, girişte Muzaffer ay, Münevver teyze her gün e, penceresinden, penceresinden postacı beklemesi.
Ve
Teyze her gün postacı ay, penceresinden postacı beklemesi ama mektup gelmemesi.
beklemesi, beklemesi ve mektup gelmemesi, hep aynı soruyu sorması, değil mi?
Evet. Mektup yok demesi. Gelişme. Gelişme öğretmenim şurası mı oluyor?
Sen ne düşünüyorsan onu yazacaksın.
Ee, gelişmede Muzaffer Münevver teyze mektup yazması. Münevver teyzeye mektup yazması. Sonuç e, Muza, Muzaffer okuma yazmayı öğrenip Münevver teyzeye mektup yazması. Muzaffer, Muzaffer'in okuma yazmayı öğrenip okuma yazmayı yazmayı öğrenip ip Münevver teyzeye
Muzaffer'in
Teyzeye mektup yazması. En sevdiğim bölüm Muzaffer, Muzaffer okuma yazmayı öğrenip Münevver teyze mektup yazması.
Sen kendine göre yazacaksın onu. Tamam.
Olur mu teyze?
Olur olur. Kendine göre yazıyorsun.
Muzaffer Muzaffer okuma yazmayı öğrenip ma yazmayı öğrenip Münevver teyzeye
Münevver teyzeye
Münevver teyzeye mektup yazması.
ver teyzeye. Evet.
Mektup yazması.
Çıkardığın ders ne?
Ee, yaşlıları hiçbir zaman unutmamak ve onların hep yanında olmak.
Tamam.
Çıkardığımız yaşları hiçbir zaman unutmamak. Zaman unutmamak olmak ve e, onların yanında olmak. Onların yanında olmak.
Çok iyiydi. Harika yaptın gene.
Aferin öğretmenim.
<laughs> Yine çok iyiydi. Gene yapacağız. Haftaya gene yapacağız. Teşekkür ederim bu ders için.
Sağ olun. Kendinize bakın öğretmenim.
Haftaya gene yapacağız. Tamam mı? Başka bu sefer başka bir okuma etkinliği.
Yine bu eğlenceliydi. Haftaya da yine eğlenceli oluruz galiba.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi dersler.
Sağ olun.